Yeme şu elini. Yeme, ısırma elini lütfen Defne, biraz su iç hadi.
Anne, bak benim yüzümden Vildan anne de zor durumda kaldı. Babaannem de bana kızdı. Ama ben gerçekten böyle olsun istemedim ya.
Biliyorum Defnem, sen niye böyle bir şey isteyesin? Kızım tabii ki istemezsin böyle bir şey ama işte... Keşke biraz daha temkinli davransaydın Defne.
Hani Funda düşürdü o mektubu.
Kim?
Funda düşürdü. Ben ondan aldım o mektubu. Ben yani öyle o düşürünce merak ettim. Aldım hemen. Sonra üzerinde o Vildan Hanım'ın yazısını görünce okudum, dayanamadım. Okunca zaten şaştım kaldım. Böyle kimseye hiçbir şey söyleyemedim. Babam zaten o konağa gelip rezillik çıkardığı gün Vildan anne demişti. Benim hiçbir alakam yok diye söylemişti.
Hayır bir dakika, ben şey anlamadım Defne. Ne Funda'yla ne ilgisi var? Ne alaka Funda'da ne yapıyormuş o mektup?
Anne bilmiyorum. Bilmiyorum ama sadece o mektup yoktu. Bir sürü mektup vardı. Kadın orada çantasına dolduruyordu onları. Sonra o yere düştü. O yere düşünce ben de hemen arkasını döner dönmez aldım onu yerden. Ama ben ne Ömer'e ne Vildan anneye kimseye bir şey söylemedim.
Başka, başka mektuplar da mı var? Defne susuyorsun. Yutacaksın kızım. Sen bu mektuplar falan olduğunu kimseye bahsetmek yok bak. Defne lütfen, zaten yeterince gerildi ortalık. Şimdi herkes Vildan'ın üstüne gidiyor. Kadının zaten yeterince huzuru kaçtı.
Anne yok söylemem zaten. Ben kimseye bir şey demedim ya. Zaten mahcubum. Zaten kadının yüzüne bakacak halim yok. Ya, Ömer'le de arası gerildi benim yüzümden. Ömer şimdi bana da kızgındır ama söylemedim diye.
Sen bir adım geri duracaksın Defne şu anda artık, tamam mı? Bir adım geri çekil. Hiçbir şeyde karışmayacaksın. Ortalık sakinleşince zaten izah edersin Vildan'a o zaman. O senden bir art niyet beklemez zaten kızım. Üzülme. Üzülme.
Ben aylar öncesinden durumu fark ettiğimde bu işin asla olmayacağını söyledim. Öyle sakin bir konuşmada olmadı. Hanın ortasında bas bas bağırdım Kenan'a kimse selam sabah vermeyecek diye. Kimse bir şey anlamadı ama Kenan bu işten çok iyi bir ders çıkardı. Ondan sonrasında da bir daha yaklaşmadı annene.
Nasıl yaklaşmadı amca? Gözümle gördüm, yeni mektuplaşmışlar ya. İstanbul'a gideceğin zamanı yaz demiş, ona göre buluşuruz demiş. Sonra da bu mektup eski diyor bana pis herif.
Ömer muhakkak bir açıklaması vardır oğlum. Emin olmadan anneni suçlama. Annen yalan söylemez. O yüzden kadının üstüne gitmeden sakince güzel güzel konuş. Bak mesele göründüğün gibi olmayabilir. Anladın mı? Yani bir yanlış anlama yüzünden sen anneni kırarsan daha sonrasında çok üzülebilirsin.
Amca bana niye söylemedin ya? Neden bana söylemedin? En azından söyleseniz ben giderdim bu herifin karşısına dikilirdim. Yazamazdı böyle bir mektup.
İşte tam da bu yüzden söylemedim zaten Ömer. Daha kötü olacaktı. Sen gidip hanı dağıtacaktın. Üstüne bir de Alpay girecekti işin içine. Ömer, bak öfke adamı insanlığından çıkarır. İnsanın sağduyusunun üstüne bir sis gibi çöker. Sonra o sis dağılıp her şey açığa çıktığında iş işten geçmiş olur. Yapma böyle. Tamam, biraz kendini kontrol etmeyi öğren.
Ya beni tanıyorsun, ben kimseye kolay kolay zarar vermem. Ama ben bile yani bu yaşımda öyle bir şeyle sınandım ki kendimi kaybettim, zıvanadan çıktım. Sonuç ne oldu? Cezaevi.
Bu yüzden bana söylemediniz amca. Hı? Sen bil, Defne bilsin, herkes bilsin. Ama Ömer duymasın. Çok güzel.
Hah, geldiler. Hah, Halil. Ne yaptınız? Ömerciğim hoş geldin. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Kenan'ın evinden geliyoruz işte.
Oğlum öfkene kapılıp kötü bir şey yapmadın değil mi?
Olması gerekeni yaptım Seyit Ali amca. İnkar etmedi, mektubu o yazmış.
Al işte. Demiştim ben.
Amcam yetişmeseydi ben ne yapacağımı biliyordum da.
Değmez oğlum. Yapmış bir densizlik.
Ömerciğim belki de kendi kendine gelin güvey oluyor. Sen böyle bir şey için hiçbir zaman bilip bilmeden kimsenin, hele annenin kalbini sakın kırma bak.
Kendi kendime İstanbul kararı aldım Melek abla. Neyse ne olur. Konuşmayalım daha fazla. Kerem, kusura bakma kardeşim ya. Seni de gider ayak böyle canını sıktım.
Sıkıntı yok. Ben alıştım zaten babam tarafından gelen son dakika haberlerine.
Seyit Ali amca, Nefise teyze. Sizden de çok özür diliyorum. İftar vakti canınızı sıktım. Defne'de kalmak istiyorsa Kerem'le kalsın malum. Son gecesi. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Ömer? Gidip de annenle tartışma şimdi, otur şuraya.
Yok, tartışmayacağım amca, merak etme. Herkese iyi geceler.
Ömer.
Defne bir şey açıklama bana. Tamam mı? Zamanında bana söylemedin. Şimdi konuşmayalım. Ben Kerem için geldim.
Ömer. Gel biz bir dolaşalım seninle.
Kerem.
Gel ya, gel. Hadi.
Defne üzülme kızım, şu anda gitme üstüne. Biraz sakinleşsin. Güzelce konuşursunuz.
Oğlum ailenle son gecen. Beni niye dert ettin?
Sen benim ailem değil misin ya? Laf mı bu şimdi? Ömer, öfkende kızgınlığında haklısın. Ama Kenan'dan bahsediyoruz. Benim babamın can dostu, iş arkadaşı. Her şey beklenir.
Ömer kızgınlığını sevdiklerinden çıkarmana gerek yok. Defne'yi de suçlama. Kızın bir art niyeti yok ki. Evet sana söyleyemedi ama nasıl söylesin? <laughs> Al işte gittin adamın yakasına çöktün, başını belaya sokuyordun. O yüzden de söyleyemedi. Bir de anneni korudu bu süreçte. E tabii Vildan teyzenin bir suçu yok da.
Ben annemi suçlamıyorum Kerem. Ama olanlar artık benim beynim almıyor ya, düşünsene. Annem inkar ediyor. Kenan ben evet böyle bir şey yaptım diyor. Ben kime inanayım? Kime inanıp kime inanmayacağımı artık anlamıyorum ben. Bir de bu olay önceden patlamış. Benim şimdi haberim oluyor ya. Ben oğluyum, düşünebiliyor musun?
Ya ama yine de hiçbir şey net değil. Bir işin içinde Funda'nın adı geçiyorsa bir tekrar durup düşünmek lazım bence. Hatırlasana ya şu Adnan konusunu. Herkesi Defne de Adnan'la beraber olmak istiyormuş gibi lanse ettiler. O zavallı çocuk da buna inandı. Defne onunla evlenmek istiyor sandı. Sırf bu yalan yüzünden de çocuk intihar etti. Yani neyse o yüzden demeye çalıştığım şey sakin kalalım, mantıklı düşünelim. Şimdi hatırım için bu konuyu demlenmeye bırakalım ve yemeğe geri dönelim. Yarın ben gidiyorum oğlum. Bu akşam da beraber vakit geçirelim güzel güzel. Ha ya da şöyle olabilir. Yarın Almanya'ya giderken seni de alırım. Sakinleşince dönersin. Kararını ver hangisi?
Hoş geldiniz.
Ömer yattı mı?
Yattılar Ömer Bey. Vildan Hanım oturuyor ama çay verdiydim en son.
Vildan anne nasıl?
Hiç iyi değil Defne. Sabahtan beri gözyaşı dinmedi. Kapandı odaya. Zümrüt Hanımlar da pek öfkeli. Çok üstüne gittiler Vildan Hanım'ın. Yazık günah vallahi.
Tamam. İyi geceler. Ömer, ben gerçekten çok üzgünüm ya.
Efe ben de çok kırgınım. Hani söz vermiştik birbirimize? Hı? Hani bir şey saklamayacaktık? Ne oldu şimdi?
Haklısın Ömer, haklısın ama ben yani bunu bir anda seninle nasıl konuşacağımı bilemedim. Yani ben de şaştım kaldım. Kime ne diyeyim ki? Sana söylesem bir dert, ortalık karışacak, aklım sende.
Vildan annem arada kalsın istemiyorum. Ne yapsaydım?
Defne annemi arada bıraktım falan yok. Kenan mektubu ben yazdım diyor, saklamıyor. Annem hatırlıyor musun? Ben buralardan gitmek istiyorum, uzaklaşmak istiyorum dedi. Al. Demek ki görüşüyorlarmış. Annem de haberim yok diyor.
Ömer, annen için böyle kesin konuşma. Nasıl böyle yargılıyorsun? Yapma böyle. Hem kadın boşuna mı dil döküyor? Ben bilmiyorum, haberim yok diye. Boşuna mı konuşuyor? Bir bildiği var demek ki. Ortada başka bir şey dönüyor.
Ne olur lütfen. Bana en başından ne var ne yok lütfen anlatır mısın? Nasıl geldi o mektup buraya? Ne oldu, ne bitti? Lütfen bana en baştan anlatır mısın?
Anlatırım tamam. Tamam. Yani hepsi dükkandaymış demek ki mektupların. Ya zaten ben girdiğimde dükkana Funda böyle alelacele çantasına dolduruyordu. O sırada yere bir tane düşürdü. Ben de ne bileyim babamla ilgili bir şey sandım, merak ettim. Çaktırmadan aldım yerden. Ama Ömer ben Vildan anneyle ilgili olduğunu bilmiyordum.
Of. Defne biz nasıl bir şeyin içindeyiz ya? Funda ne yapıyor, ne çeviriyor? O zaman Kenan doğru söylüyor. Benim kafam karıştı. Kafam almıyor artık bu olanları. Ne yapacağız biz?
Yok ben hissediyorum. Bak bu işin sonunda da babam çıkacak. Ben biliyorum ya. Ömer sen de annene böyle yapma olur mu? Bence onun mektuplardan falan hiçbir şeyin haberi yok.